Kıymetli dostlar, selamünaleyküm. Herkese hayırlı hafta sonları. Bugün kuşlarımızın banyo günü. Ne yapacağız? İstanbul Loft banyo tozunu kuşlarımızın banyosuna karıştırıp ondan sonra onların keyifle banyo yapmalarını izleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi geçelim nasıl yapıyoruz. Her banyoluğumuza arkadaşlar yaklaşık şimdi elimden hesap edin. Bu ölçek kadar banyo tozu koyuyorum ben. Atıyoruz. Bu da diğer banyoluğumuz için. Şimdi üzerine suyla tamamlayacağız. Şimdi sularını veriyoruz kıymetli dostlar. Ben banyo kaplarını yaklaşık dört üçünü kadar dolduruyorum. Banyo tozunun ölçeğini gördünüz. Birazdan keyifle nasıl banyo yaptıklarına hep beraber şahit olacağız. Kıymetli dostlar, kullandığımız ürün İstanbul Loft'un doğal banyo tozu. İçerisinde tuz ve deriyi besleyici mineraller var. Uzun süredir kullanıyorum. Tek bir tane parazit yapışmadı kuşlara. Gerçi dış parazit için kullandığım malzemeler de var ama banyo tozumuz da çok etkili bununla ilgili. Bilginiz olsun. Devam ediyoruz. Kıymetli dostlar, banyo tozunun e, kullanımı ile ilgili videoyu neden hazırladım? E, yeni başlayan arkadaşlardan birkaç kişi sormuştu. İşte abi banyo tozunu nasıl kullanıyoruz, ne kadar veriyoruz? Bizim kullandığımız ürünler doğal ürünler arkadaşlar. Ölçü göz kararıyla. Herhangi bir zararı yok. Kuşlar zaten aynı suyu içiyorlar, tüketiyorlar. Yaklaşık biz bir yıldır falan kullanıyoruz banyo tozu çünkü e, üretime yeni dahil oldu. Bir yıl falan oldu. Bir yıldır kullanıyoruz. O kadar tüketmelerine fazla veya az koymamıza rağmen hiçbir sıkıntı yaşamadık. Sizin de yaşanacağı, yaşayacağınızı düşünmüyoruz. Yeni başlayan arkadaşlar için nasıl yapıldığı ile ilgili bir görsel olsun diye bu videoyu paylaştım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.